Sharvel gelmiş karşıya, bir gapleyelim şu elemanı. Oğlum aslında quit atıp şu yayını mı izlesek ya? Vallahi zaman kaybı kanka şu oyun oynamak. Rank 1 olmak falan, bunları umursamadan Oğuz'un yayın tekrarlarını izlemek daha önemli. Neden pot alıyorum? Bu serverda pot almak zorundasın çünkü jungle'lar çok agresif oynuyor. Invade atıyorlar. Ondan dolayı pot alıyoruz. Nereye pathleyelim? Bota mı pathleyelim, top'a mı? Top lane'i geri düşürmemiz lazım gibi ama ejderleri de stacklemek lazım. Emin olamıyorum nereye pathleyeceğim bu maç. Top'a pathleyelim. Ne bota pathleyelim. <clears throat> Full tryhard. Let's go. Rank 3'e karşı oynuyoruz. Karşı jungle rank 3. Yanlış hatırlamıyorsam. Rank 3 mü 4 mü ne? 1900 LP işte. Gaplemek lazım bu adamı. Kötü ward attım ama adam beni cheese'leyebilir.
This way.
Kayle Flash 7-15. Eyvallah brom. Avstrom hayırdır? Ay sonu bir de full time yayıncı mı olsak? Pro maçlar neden zevk alınmıyor? İnsanlar oynamasını bilmiyor çünkü. Ben dahil. Benim lane'im biraz kötü olacak bu olaydan dolayı ama. Böyle s**ler. Ya bu adam ölmüyorsa ben çıkarım oyundan ama. Tamam. Flash'ını flash gerizekalı seni. Güzel güzel. Refleks göstermedim ya. Refleks değil kanka. Tahmin ettim. Onu gösterebilecek refleks bende yok. Ama benden kanka değil, kimse de yok. Tahmin edebilirsin. Tahmin ettim. Adam blöf attı. Blöf atma daha doğrusu yaptı da. Blöf atsa boşuna flash atıyorum. Böyle maçlarda ben Shojin alıyorum ya. Shojin mi alsam? Çünkü öleceğim gibi hissediyorum. Tek CC'ye bayılmak istemiyorum. Aatrox öyle bir şampiyon mu? Bugün Lucid'e karşı oynadım. Bu karşısında oynadığımız jungle'ın ana takım jungle'ı. Bu çocuk akademide oynuyor. Lucid'e karşı mesela Lee Sin Qiyana matchup'ı oynadım yayına girmeden. Onu da Shojin aldım ilk.
This place could use some
<laughs> Dinlemem lazımdı. My bad. <clears throat> Burada harcayabileceğim biraz süre var. Yanına bile kalabilirim. Benim top lane ağır kazanıyor. O adama daha ağır kazandırtmam lazım. Grub'ları alarak yardım edebilirim. Başka nasıl yardım edebilirim? Bilmiyorum.
To celebrate. I know. Let us. You know what's hard?
Burada potu basıyorlar mı ya? Full clear atacakken. Vallahi bilmiyorum. Şunu aslında öğrenmem lazım. İnsanlar şu an olduğum durumda ne yapıyor diye. Fight'ta basanı gördüm.
I will grant this place the Rocky so
Adam bot side şu an. <clears throat> Belki bir bot dive. Bot dive ya da ejder diye tahmin ediyorum.
If they want to worship me, I will not stop them.
Ölü müyüm? Ölüyüm. Kötü oldu bu ya. Ultiyi Aatrox'a atmam lazımdı. Mekanik olarak kötü oynadık. Belki toplarız. Flash'ı var. Otsaydı bu kadar ağır kaybetmememiz lazım ya. Top lane'imiz taşıyacak zaten kaybetmezsek. Güzel.
Spirit
Şey blokladı lan, ne kadar şanslı.
all you
Örümcek blok attı. Top side'da tempo kaybetmemem lazım. Grub'ları alıp full clear atıp bota gitmem lazım. Şu an benim tek görevim adamların yapacağı play'leri bloklamak.
dare look me in the eye.
Başka bir görevim yok. Belki burada grub'ları oynayabilirler. Oraya gitmek mi lazım? Yok. Ulti atıyorsam almam lazım ya grub'ları. Alamıyorsan atmayacaksın.
So basic.
Oyun fena gitmiyor da
Soon to be mine.
tam istediğim gibi de gitmiyor. Bot lane çok kaotik. Biraz daha stabil oynanması gerekiyor benim görüşümce oyunun. Bu adamı tekleyebiliyor olmam.
They shall.
Burada bekleyebiliriz sanki ya. İkinci Shojin'i alacağım. Denemek istiyorum.
My enemies try their best. That is what is so sad.
Ahri gelecek buraya. Ahri E'si yemediğim sürece iyiyim.
I am steady. Within my reach.
Hop.
You even die on me.
Güzel oynadık. Bu adamın base'i bozmak worth mü? Biraz camplere geç kalacağım. Adam nerede base atıyor? Böyle uzakta atmasını tahmin etmiyordum. Şimdi worth olmadı. Kesme ihtimalim vardı. O yüzden gittim buraya ama şimdi biraz geç kalacağım tempoda. Bunu yaptığım için pek hoş olmadı. Bot side kontrolünü almak için beni beklemeleri lazım.
They ring
Geliyorum buraya.
Drown them. Freeze them.
Ahri E'si yesem ölür müyüm ya? Tankım sanki, ölmem. Yani ölmemem lazım. Adamın E'sini alacağım. Vision ver bana. Vermedi. Ashe ultisi yiyebilirim. Kötü oynadım burayı. Ahri'yi geçirmemek lazımdı. Bizim adam haklı. Kafama ping atsa da haklı. Solo kill deneyecek adam.
I know how to make the ticking stop.
Aatrox gelebilir de. Bir geri. Ultisini kite'layıp oynarız sanki. Ashe ultisi yiyeceğim. Top'tan bota pathleyip ejder almak lazım.
Not arrogant.
Arada Rift'i sıkıştırabilir miyim onu düşünüyorum da sanmıyorum. Sanki sadece Rift'e ward atıp daha sonrasında almak lazım onu.
Down die.
Rift'i şu an almamak lazım ya. Adamlar da almayacak bence.
The land knows.
Adam Rift'e giderse hatta onu bırakabiliriz. Yani çok iyi değil bizim için de.
And some secretly deserve.
Faillediler ama. Oh, hiç worth olmadı.
Ne kadar iyi ulti lan. Helal olsun. Red'e öldü adam. Anla ki. Bunu yapmamam lazım ya. Aslında ya biliyordum da belki bizim takım daha erken takip edebilirdi, böyle eş ultisi falan yemesem daha iyi olabilirdi. Ama daha stabil oynamam lazım. Yapmasam daha iyi. Helal lan. Neymiş bizim Riven? Shojin'i karşıda Ahri, Aatrox, Pyke gibi şampiyonlar olduğu için aldım. Yani böyle tek rotasyonda fight oynamak istemiyorum. Birden çok rotasyon olsun istiyorum skill'lerimde. Ondan dolayı aldım. Çaktırmadan başlayalım Rift'e. Adamlar ejder almasın takas olarak. Tek yemek istemiyorum, bir de biraz tank olmak istiyorum. Bir de maçta önde olduğumuz için hasar sıkıntısı yaşamayacağım asla. Gelir yine ya Zeus. Güzel maçtı ama evet. Benim hatam mı acaba? Rift'e gitmek. Yoksa bizimkiler bot side'da daha safe mi oynamalıydı? Çünkü daha safe oynamalılardı diye yorumladım. Chinese combo minyonlara. Güzel. Aa, Zahen açık ve FP atmadık. Rookie mistake. Ben bir kahve çözeyim geleyim ya. Draft'ımızı beğenmedim. Karşı taraf bir 3 kat daha iyi gibi. Ama karşıda San Viego şampiyonu var. Belki kazanırız ondan dolayı. Selamlar Doğukan Bey, nasılsınız? Haliniz saatiniz yerindedir umarım. İyiyim kanka, sen nasılsın? Maç zor olacak. Hata yapmamamız lazım. Orta oyuna eşit seviyede girersek karşı takımla kazanacağız diye düşünüyorum. Kazanırız diye düşünüyorum. Supportumuz off-role. Mid istemedi off-role olmasına rağmen. Bu board'u niye attım ya? Hiç focus değilim. Odaklanalım. Yeni bir <clears throat> formülü buldum. LP formülü. Takımımızda off-role yoksa, herkes kendi rolünü oynuyorsa Xin Zhao Vi oynuyoruz. Qiyana açık kalmadığı senaryoda. Qiyana açıksa her zaman pick. Takımda off-role varsa Viego oynuyoruz. Tek istisna Qiyana. Yeni LP formülümüz budur. Bir de gece 4'ten sonra <clears throat> Xin Zhao Vi oynamıyoruz asla. Çünkü Xin Zhao Vi büyük ihtimalle oyundaki en iyi jungle'lar. Solo queue'da Qiyana'dan sonra tabi. Neden Viego oynuyoruz o zaman diye soracaksanız da Viego lose maçları winletebilen tek şampiyon oyundaki. Düşüncelerimiz bu yönde. Yeni LP formülümüz de budur. Tam nereye pet dedi bilmiyorum. Bilmem lazım. Hangi tapa pet dedi o adam ya.
O zaman bir darlayalım ya. Buraya doğru itecek krebi. Oğlum. Büyük beyinler aynı düşünür. Bu yaptım doğru mu ya? Bunu bilmiyorum. Mesela bak bu yaptığım büyük ihtimalle doğru değil. Bunu almazsam adam buraya koşar mı? Buraya koşarsa bot side'a geç kalıyor. Ben şimdi buraya koştum. Ben bot side'a geç kalacağım. Doğru mu acaba bu yaptım? Bunu öğrenmem lazım. Sanırım Worlds'te olmuştu. Worlds'ün ilk maçında Oner şurada solo kill vermişti. Wukong acaba sonrasında top crab'e gitti mi? Maçtan sonra bakacağım.
Far as the jungle pool is going to find the first skirmish.
Cuzz kicking things off, Keria waiting off to the side, TP already used, flash backwards, the concussive blow stacking, Oner 2, 4, manages to lock him down, and that's going to be first blood.
They got him!
They're donating it to BDD.
Blows.
Bence gitmemiştir. Base atmıştır. Ultisi var, ölmüyor. <clears throat> Nasıl böyle kovalayabiliyor acaba? Allah Allah. Böyle kovalayabiliyor muyuz? Sanmıyorum hiç. Bot wave'i kaybettiniz zaten. Gelin sizle bir gezintiye çıkalım. Ah. Double atacak. Fena değil ya. Adamın bir camp'ini de aldım. Bot lane'im geri düşüyor da. Adamın red'ine de invade'im var aslında. Red invade'i fena durmuyor. Bunu yapabilirim. Daha burası da fena durmuyor. Ultiye gerek yoktu da bu şampiyonun sağı solu belli olmuyor. O yüzden attım.
Adam bota petleyecek. Grubber oynamayacak. Ben de bota petleyeceğim. Ben de Grubber oynamayacağım. Bot lane'im ölmeseydi burada invade'imiz vardı aslında. Tam ejder almış. Büyük ihtimalle yine de invade'im vardı. Bir kaçırdım onu. Adamın ejder alışını cezalandırmam lazımdı. <clears throat> Cezalandıracak yine bir yer buluruz. Oyunu nasıl bitirebilirim onu düşünüyorum. Güzel. Bunu da keseriz. Hızlı oynamana gerek yok. Top gank'i beklemiyordum. Ki adamın atması da doğru mu tartışılır. Geride olan lane'lere yardım etmek yerine önde olan lane'lerimizi daha çok öne geçirmeye çalışalım. Ben eskiden bu hatayı yapıyordum. Geride olan lane'leri daha az geriye düşürmeye çalışıyordum. Ama önde olan lane'leri daha çok öne geçirmek daha iyi sonuç veriyor. O yüzden top dive bakalım. Halledemeyebiliriz. Gayet iyi takas bizim için. Sonraki wave Cannon Wave. Cannon Wave'den önce ultisini attı. Flash'ı yok. Kullanabiliriz bunu. Bu adamın flash'ı var sanırım. Ne yapıyor oğlum bu adam? Bunu yapabiliyor mu? Flash mı atacak? Yapabiliyormuş. Ama biz de biraz kötü oynadık sanırım ya. Böyle olmaması lazımdı bence bu pozisyonun. Rakan'ın benimle oynaması lazım. Adam benimle oynamıyor. Ejder vereceğiz bundan dolayı. Sanırım.
Side lane'de bakabiliriz ya. Anivia mid diye tahmin ediyorum. Mid etrafında adam bence. Ben tembellik yapıyoruz. Bu ejderi çekmemiz lazım bence de. Yapmadılar. Contestlemiyorlar. Bu Rift'e oynamak yerine aslında ben bot dive daha çok tercih ediyorum. Camille'e ekstra gold vermek daha iyi geliyor bana. Viego da gösterdi. Kesinlikle bot dive ya burası. Bu yaptıkları iyi değil bence normal şartlarda. Top'a oynayabiliriz sonrasında, bak adamların temposunu alıp. Direkt hızlı oynayalım burayı. Bizim Rakan çok hızlı oynadı. Atarsın onu ama. En azından ben atmanı bekliyorum. Bekleriz bunu. Fena Masterclass oynadım bu fight ha. Flash yok Zayan. Artık yok. Sen tankla. Ben tanklıyorum. Çıktın çünkü. Yapmayın. Göğsümde. Sen de öldün. Ah! Hayır. Bu nasıl bir gameplay oğlum? Masterclass bir fight oynadık. Sonrasında nasıl bu yaşanabilir? Direkt oyunu kazandıran fight oynayıp şu şekilde öldük. 2000 kule vurmuş. Total 5K demiş. Oğlum ne kadar demiş tanklamışız. Bu kadar iyi oynayıp sonucunun böyle olması çok üzücü. Oo, hayır hayır hayır. Bak başladık başladık. Fena başladık.
Show them the way.
Yok yok. Aa, fena başladık. Şöyle bir mallık RP'si mi yapsam? Malım RP'si mi yapsam? Oyun zorda ya. Çok kolay olması gereken bir oyun zorda olması üzücü gerçekten. Side oynamak lazım sanırım. Daha çok. Camille'in top'a vurmasını beklememiz lazım. Bence zaten bizim Camille şey yapabiliyor. 1v1 kazanabiliyor.
Şöyle random bir rahatsızlık verelim. Gelmeyeceğimi biliyor ama adam. Adamlar başlamak zorunda. Top'a gitmiyorsa. Başlıyorlar. Şu an işte fight. Poppy ultisini nasıl dodge'layacağım bilmiyorum. Oo, kötü oynadım da. Evet, kötü oynadım. Ne yaptım? Bittim oyunu. Ay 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 ay. 10K HP'si vardı Atakhan'ın. Neyden CC yedim oğlum ben? Zaahen'den yedim. Bu şampiyonu tahmin edemiyorum ki ya. Vallahi bak çok garip bir şampiyon ya. Viego fed oluyor. Üzücü. So sad. İnsan gibi oynayayım ya. Ne yapıyorum ben? Win oğlum, win burası ya. Win win. Viego base atmadı. Boşa ping atma. Death Dance lazım. Anivia'dan ekstra hasar yemezsem fightlarda ölümsüz olabilirim Death Dance'dan sonra. Fightlardaki görevim ne ya? Viego'yu darlamak mı? Viego'yu reset vermemek için. Bunun da kolay kolay reset alamıyor olması lazım da karşı komp bizi counterlıyor. Bu adamlara yardım etmemiz lazım. Gördüler. Zaahen top'tan devam edecek. Fight çıkaralım. Top'tan devam etmiyorsa fight olacak demek. Kimse yardım edemiyor mu bana? Kötü gözüküyor ya. O adam nasıl ölmedi? Oyunu hızlandırmamız lazım gibi hissediyorum adamların flash'ı yokken. O yüzden Ejder yerine topside oynayalım, Nash'e oynayalım. Ejder'i hiç sevmedim. Ejder'i oynamak kolunu. Hızlandıralım oyunu, hızlandıralım. Double TP atın şuraya. Tier 2 almak da okey. Fightlamayalım. Abi çok anlamıyorum ya. Vallahi anlamıyorum ne yapmak istediğini takımın. Bak çok geç kaldım pozisyona. Engage de iyi aslında da.
İyi bence ölmem ya. Fena değil. Ama abi vallahi anlamıyorum ya. Adamların tier 2 mi almak istiyor, Nash mi almak istiyor? Hiçbir şey anlamıyorum. Bak Ahri TP atıyor. Şey atmıyor bizim. Camille atmıyor. Fena useless'ım ya. Çözmem lazım. Fight'ları oynayamıyorum gibi hissediyorum. Kazanacağız ya bu oyunu. Çözeceğiz. Bizim scale'imiz fena değil bence. Viego'ya reset vermemek lazım bir şekilde. Flash verişe bak. Base'e gelmeniz lazım. Adamın ölüşe bak. O şu Viego win alıyor ya. Ama benim yüzümden. Ben daha iyi oynamam lazım. Benim daha iyi oynamam lazım. Bu adamı win vermemem lazım. Yazık valla. Şu maçı kaybetmek. Atakan'da kaybettirdim maçı. Maç çok iyiydi Atakan'a kadar. Rakan da çok kötü. Bizim bot lane de çok kötü ama bu maçı kaybetmenin bir bahanesi yok. Ama Atakan'daki de iyi. Ya valla şampiyona alışık olmadığım için ya. Karşıdaki şampiyona. Bu adam kesin off-role falan da ya. Jungle main'se yani top main. Adam top main ya. Bu adama lose almak vallahi üzüyor.